5 aydır pandemi servisindeyim, çalışıyorum. Tabii bunun zorlukları yok mu? Çok fazla var. Hem psikolojik olarak hem de bedenen çok fazla yoruluyoruz. Nasıl diyaloğa geçebiliriz? Nasıl onları daha iyi duruma getirebiliriz? Sürekli bunları kendimize sorguluyoruz. Çünkü eve gittiğimizde bile aklımız hastalarımızda kalıyor. Değerleri nasıl oldu, nasıl etti? Bu süreçte sürekli onlarla diyalog halindeyiz. İnşallah bu süreci güzel bir şekilde atlatacağız. Bunları sadece anı olarak hatırlayacağız. Ben şöyle söyleyeyim, eşimin görevi dolayısıyla biz şu an ayrı yerlerdeyiz. Çocuğum var. Annemle babam bakmaya geldi. Onlar da yaşlı ve kronik hastalığı olanlar. Kalp hastası ve astım koa hastası. Benim çocuğum da kronik hastalığı var, alerjik astımı. 4 yaşında. Şimdi her eve gittiğimde sarılamıyorum çocuğuma. Acaba taşır mıyım? Acaba anneme babama süper taşıyıcı olur mu? Kendim de Covid geçirdim. Hani sürekli onun bir psikolojik baskısı var üzerimizde zaten.
Ben Havva Nur Doğan, 5,5 yıldır yoğun bakım hemşireliği yapıyorum. Türkiye'de koronavirüs vakasının ilk tespit edildiği Mart ayından bu yana Covid yoğun bakımda bir fiil çalışıyorum. Bu süreç bizim için zorlu geçiyor ama biz sorumluluğumuzun, üzerimize düşen sorumluluğun farkındayız, bilincindeyiz. 24 saat hastamızın başındayız ve kaliteli bakım vermeye devam ediyoruz. Hastamız geldiği zaman hastamızı karşılayıp yatağına aldıktan sonra artık hastamız bize emanet, biz onun ailesi gibi. Tüm ekibimizle beraber her şekilde hastamızın ihtiyaçlarını giderip, tedavilerini yapıp, bakımlarını yapıp, yemek bile yedirerek hastalarımıza kaliteli bakım veriyoruz. Onun dışında tüm bunları yaparken tulum, gözlük, maske kullanıyoruz. Tabii ki bu bizi biraz yıpratıyor ve yoruyor. Ama yine de biz tüm bu zorluklara rağmen bakım vermeye devam ediyoruz hastalarımıza.
İsmim Mehmet Kandaz. Ben yoğun bakım temizlik personeliyim. 6 aydır buradayım. Gerçekten yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Yani özveriyle çalışıyoruz. Temizlik yaptığımız kadar da hemşirelerin yardımcılığını yapıyoruz. Bakımlara giriyoruz. Hemşirelere yardımcı oluyoruz. Genelde hastaların bakımları oluyor. Kişisel bakımları, temizlemesi gibi işte yüz, sakal tıraşları oluyor. Biz bunlara yardımcı oluyoruz. Genelde hasta temizlenirken bir kişi yetmiyor fiziksel olarak. Orada hastanın çevrilmesi gerekiyor. Orada biz devreye giriyoruz. Hastayı çeviriyoruz. Sırtı, yanak komple siliniyor yani hasta. Silindiği için de iki kişi olmakla beraber biz bu görevi icra ediyoruz.